Dur. Şimdi gidersen bir daha göremeyeceksin Can Bey'i. Gitmem lazım ama artık benim. Biraz uzat. Bir şey bul, bir bahane. Yani ne diyeceğim ki? Ben evinizde mi kalmak istiyorum diyeceğim. Ayrıca sen benim kafa sesim misin? Evet. Ben gerçekten kafayı yiyorum galiba şu anda. Kendi kendime konuştuğum yetmiyormuş gibi bir de kafa sesimle konuşuyorum. Sen bilirsin. Bir daha göremezsin bak. Ama benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne söyleyeceğim? Sen söyle o zaman. Ya söylesene, ne yapayım? Söyle.
Sanem,
Alo? Evet. Evet. Bir saniye Can Bey. Tamam. Tamam, görüşürüz.
iyi misin?
Can Bey ben gidemedim. Kaldım burada böyle.
Ha.
Şu... Bu dosyalar sizin mi? Size lazım mı?
Evet, benim, bana lazım. Neden?
Bana da lazım çünkü çalışmam lazım benim.
Ofiste var kopyaları.
Ofise gidemem.
Neden?
Çünkü... Çünkü benim Deren Hanım'la aram iyi değil. Bir de şimdi herkes soracak neden istifa ettin diye. Ben uğraşmak istemiyorum.
E tabii sen mantıklı bir gerekçe söyleyemeyeceksin. Tıkanacaksın tabii haliyle.
Evet, büyük olasılıkla.
Aynen, çok doğru. E o zaman ben bir kopyalarını çektireyim, evine yollatayım, evden çalışsan.
Evde olmaz.
Neden?
Çünkü benim bilgisayarım yok.
Neden?
Çok soru soruyorsunuz Can Bey. Ee, bakkalda bilgisayara ihtiyaç duymuyorum çünkü. Dijital ortam falan bana göre değil. Ben acaba burada mı çalışsam sizi rahatsız etmeden sorun olur mu?
Burada.
Evet evet şu köşede. Sesim de çıkmaz.
Sanem sen ne yapıyorsun? Dün geceden suçluluk falan mı duyuyorsun yoksa? Hı?
Yok, suçluluk falan duymuyorum.
Duymuyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Nedir? Niye buradasın? Niye geldin? Ha? Ben yine seni anlayamıyorum. Yine çözemiyorum seni yani.
Haklısınız, çok garip oldu böyle. Ben gideyim en iyisi.
Sanem, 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 Sanem.
Bırakır mısınız beni?
Çok özür dilerim. Kusura bakma. Ben yine istemeden, fark etmeden kabalık etmiş olabilirim. Gerçekten. Burada istediğin kadar kalabilirsin. Hiç sormana bile gerek yok. İstediğin kadar kalıp burada çalışabilirsin. Ha?
Yok, gerek yok gerçekten, ben gideyim.
Sanem.
Gitme lütfen. Ha? Sen şuraya geç, geç oraya. Ben bilgisayarı getiriyorum. Tamam. Geç yani, geç. Geç bir geçtiğini göreyim. Lütfen bir geçer misin?
E tamam, madem o kadar ısrar ettiniz.
Ha, tamam geçmiyorsun ama hala. Bir geç lütfen.
Tamam Can Bey, geçiyorum.
Tamam hadi. Hadi. Getiriyorum. Geç, gitme ha. Geç.
Ne oldu? Yine benim aklıma geldi. Ne oldu?
Sanem Hanım buyurun çayınız.
Ay, çok teşekkür ederim Can Bey.
Bu da bilgisayarınız.
Çok sağ olun. Ben de böyle oturuyorum. Zahmet oldu size.
Otur otur. Otur. Ee, ben içerideyim. Yani ihtiyaç halinde seslenebilirsin bana.
Tamam.
Ee, şey tabii dosyaları alayım.
Vereyim. Kalemi de vereyim.
Sağ ol, sağ ol. Ee, Sanem, ya kusura bakma bölüyorum çalışmanı. Bana bilgisayar lazım. Yani bir şeye bakmam gerekiyor. Bir telefon geldi de.
Şarjı bitmişti. Ben yeni taktım şarjı. İsterseniz geçin.
Yok sen otur, ben orada bakarım.
Buyurun.
Tamam çok sağ ol. Hayda kapandı bu. Şarjı bitti. Kablo. <clears throat> Teşekkür ederim. Kablo yetişmiyor. Ne yapsak?
Şöyle göstereyim. Şöyle.
Ha evet oraya oraya yetişiyor. Oraya tekabül ediyor evet. Ne yapalım şimdi?
Buraya takalım.
Ha. Doğru söylüyorsun. Mantıklı. Dur. Tamam. Tamam.
Çalıştı.
Hı hı.
Çok iyi akıl ettin ya yalnız. Yani orada ışık dolayısıyla pek ekranda görünmüyordu yani. Gözü alıyordu, göz kamaştırıyordu. Burada daha iyi, daha gölge, daha net görünüyor yani. Daha iyi oldu burası. Aynen. Evet. Maile bakmam lazım da.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ha?
Oturmaktan bacaklarım tutuldu da benim. Ben birazcık dolaşayım.
Hı. Sunum yaparken bunları kullanabilirsiniz. Ya hayır, ben gelmiyorum. Ya sana güveniyorum, sen halledersin. Ha, hadi. Ee, Sanem bilgisayar alabilirsin, benim işim bitti.
Tamam.
Sen romanı nerede yazıyorsun bu arada?
Efendim?
Ya bilgisayarım yok dedin ya, romanı nerede yazıyorsun?
Ha. Deftere yazıyorum kağıt kalemle. Yani bana daha şiirsel geliyor. Gerçi artık yazmıyorum, vazgeçtim.
Neden?
Benden yazar falan olmaz. İstemiyorum artık yazmak.